Menisküs yırtıklarında hastanın şikayetine göre genellikle tedavi uyguluyoruz. Özellikle ilk başta yırtığın olduğu dönemlerde öncelikle ağrısını gidermek için ağrı kesici ilaçlar, buz tedavisi şişliği önlemek için uygulanır. Daha sonra diz egzersizleri bu hastalarda oldukça yararlıdır. Fizik tedavi uygulamaları yine menisküs yırtıklarında tercih edilebilecek seçeneklerdendir. Özellikle ameliyat gerektirmeyen yırtıklarda, iyileşme ihtimali olan yırtıklarda fizik tedavi yöntemleriyle, egzersizlerle, buz tedavisiyle, ağrı kesici ilaçlarla aktiviteleri biraz kısıtlayarak tedavi etmek mümkün olabilmektedir. Özellikle merdiven fazla inip çıkmaya, çömelmeye biraz engel olmak gerekir. Bunlar çünkü menisküs yırtığını yerinden ayırabilen hareketlerdir. Bunlardan koruyarak, sportif aktivitelere mutlaka ara vererek yırtık takip edilebilir. Bu şekilde hastaları takip ettiğimizde eğer ki iyileşme söz konusu ise başka bir tedaviye gerek olmadığı durumlar vardır. Ancak özellikle hastalarda takılma, kilitlenme, diz hareketlerinde ileri derece kısıtlılık, günlük aktivitelerde sürekli olan ağrı gibi mekanik şikayetler ön planda olduğu zaman genellikle bu yöntemler yetersiz kalmaktadır ve ameliyat seçenekleri gündeme gelmektedir. Ameliyat günümüzde kapalı yöntemlerle yapılmaktadır ve çok basit küçük iki delikten girilerek kamerayla menisküs yırtığı gözlenebilir ve bu yırtığa müdahale edilebilir. Yırtığın durumuna göre eğer iyileşme ihtimali olan yırtıksa dikiş yöntemleri, tamir yöntemleri kullanılırken eğer iyileşme ihtimali yoksa, dikilerek iyileşme ihtimali yoksa ve alındığında ciddi bir kayba yol açmayacaksa yırtık kısım alınarak tedavi edilmektedir. Daha eskiden, çok eskiden menisküs yırtıklarını açık ameliyatla tamamen menisküsün alınması şeklinde tedavi ediliyordu. Fakat menisküs alındığında ekleme binen yükün çok arttığı, kıkırdakların ileri derecede aşındığı görüldüğü için bu hastalarda kıkırdak aşınması, yani halk arasında kireçlenme dediğimiz olay ortaya çıktığı için menisküsün değeri anlaşıldı. Ne kadar önemli bir doku olduğu anlaşıldı. Günümüzde artık menisküsü olabildiğince koruyarak tedavi ediyoruz. Cerrahi tedavilerde de olabildiğince dikilebilir yırtıklarda dikmek yöntemini tercih ediyoruz. Çıkarmak gerektiğinde de olabildiğince az menisküs dokusunu çıkarmaya, sadece yırtık kısmı çıkarmaya çalışıyoruz. Sonrasında hasta çok kısa sürede günlük hayatına, işlerine dönebilmektedir. Tamir yöntemleri uygulandığında birazcık daha rehabilitasyon sürecimiz var. Sportif aktivitelere en azından biraz daha geç başlayabilmekte hastalar.